Efendim, bu Gavs-ı Geylani Hazretleri ile alakalı bir menkıbe anlatılır. İşte bir anne evladını işte Gavs-ı Geylani'nin emrinde mürid olarak devam ediyor. İşte aç bırakıyor onu, susuz bırakıyor terbiye metodu olarak. Sonra bakıyor ki işte Gavs Hazretleri işte tavuk yiyor, pilav yiyor filan, kendine iyi bakıyor. Anne itiraz ediyor. O da işte dua ediyor.
Nazdarlığından itiraz etmiyor.
Nasıl efendim?
Sultanım diyor, sen tavuk yiyorsun, keşke benim oğlum da bir şeyler yiyeydi.
Evet.
Nazdarlık yapıyor evet.
Yani burada işte dua ediyor, tavuk diriliyor.
Da hiçbir zorluk yok. Tavuğu yumurtadan yapan tavuğu bittikten, yani tavuk olduktan sonra tekrar toplamakta hiç zorluk çekmez. Yeter ki makbul bir dua olsun. Da hiçbir zorluk yok.
Ölen bir varlığın tekrar diriltilmesi sadece Allah'a.
Hiçbir zorluk yok. Bir yumurtadan, sıfırdan tavuğu çıkaran Allah'ın yaratma kudreti, tepsideki tavuğu diriltmede de hiçbir zorluk çekmez yani. Yani o Gavs-ı Geylani onu diriltmiyor, dua ediyor. Ona dikkat etmek lazım. Gavs-ı Geylani dua ediyor. Duası makbul oluyor ve yumurtadan tavuğun çıktığı gibi tabaktan da tavuk çıkar. Hiçbir zorluk yok işte. İtikat meselesidir bu. Bizim yönümüzden o işte hiçbir sıkıntı yoktur. İtikat meselesidir bu. Tercih, kabul meselesidir yani.
Efendim bu tarikatlarla alakalı bu
Hı?
ve benzeri hususları özellikle Cübbeli Ahmet Hoca çok anlatıyor. Ve buna da en çok bu Mustafa İslamoğlu ve ekibi ciddi saldırı yapıyor. Özellikle bu size arz ettiğim menkıbeyi ele alarak çok ciddi saldırılar yapıyor. Yani kendine göre deliller getirerek.
Şimdi bu dünyada herkes kader noktasından kendine tayin edilen yerin delillerini topluyor. Yeni olan bir şey değil bu. Eğer cübbeli olmasa başka şeye saldıracak onlar. Bu dünyadaki nasipleri o onların. İnşallah değişir. Allah adamın sonunu hayır eder. Bakarsın biz onların yerine, onlar bizim yerimize geçer. Çünkü hayat devam ediyor. Onu bilmiyoruz. Ama şu andaki vaziyet, eğer Cübbeli'nin bahsettiği sözlere hücum olmasa başka bir şeyin sebebini bulacak. İyi ki Cübbeli söylüyor da sahabeye falan ilişmiyorlar. O da bir perdedir yani.
O da bir perdedir. Yani sünnetler vaciplere perdedir. Vacipler farzlara perdedir. Bu kör inkılaplarında sünnetleri, adapları ortadan kaldırdıktan sonra iş geldi, farza dayandı. Kur'an o farzları da kaldırdı. Kur'an kendi kendini müdafaa etmeye mecburiyetinde kaldı. Yani etrafındaki surlar yıkıldı. Adab sünnet seniyeyi muhafaza eder. Sünnet seniye vacipleri muhafaza eder. Vacipler farzları muhafaza eder. Bunlar birbiri içinde surdur. Şimdi onların esas hücumları ne Gavs-ı Geylaniye'dir, ne onun tavuğa duasıyla tavuğun dirilmesi hadisesinedir, ne onadır, ne onadır. Onların hedefinde ehl-i sünnet akidesi vardır. Hatta bu akide de pirperdedir. Sahabeye itirazları vardır. Dün birisini gördüm. Prof olmuş, bilmem ne olmuş. Haza haşa Hazreti Muaviye'ye tan ediyor. Küfürle ittiham ediyor. Tabi icma ümmet, bir insan bir şey hakkında icma ümmet varsa ona itiraz insanı dininden çıkarır. Sahabe o zata bir şey dememiştir. Sahabenin büyükleri o Sıffin hadisesinde onun yanında bulunmuşlardır. Çok sahabe onun yanında bulunmuştur. İtiraza medar olmayan sahabe bulunmuştur yani. Mesela İbn Abbas gibi. O zaman evet harbe girmemiş ama Hazreti Muaviye'nin de yanında bulunmuş. Tercih itibariyle. Yani o meseleler 1500 sene evvel olmuş bitmiş meselelerdir. İcma olan meselelerdir. İcma ümmet hasıl olmuştur o meselelerde. Yanlışı olmuştur. Baği deniliyor. Eşkıyalık yapmış. Hazreti Muaviye eşkıyalık yapmış. İnsan yapar mı? Yapar işte. Eşkıyalık yapmış. Bir hakkın halife olan Hazreti Ali'ye isyan etmiş. İsyan etmek insanı kafir yapmaz. İsyan etmiş, tamam. Ümmetin kabulü, ehl-i sünnetin fikri budur. Bağidir. Hazreti Ali'ye bir hakkın halife olan Hazreti Ali'ye radıyallahu anh isyan etmiştir. Bu kadar. Fazla bir şey diyemezsin Hazreti Muaviye hakkında. Ya bunun gibi onların esas hıncı, esas hedefi Kur'an-ı Azimüşşan'dır. Sahabeye dil uzatmaktır. Sahabeye dil uzatmasının sebebi de Kur'an-ı Azimüşşan sahabeden geliyor. Sahabe bunları bir araya topladı.
Herkeste olan parçaları götürdüler, topladılar. Sahabeye şüphe iras etti mi, Kur'an'a şüphe iras eder. Onların itirazı yani Şia'nın, İran'ın düdüğünü çalarlar bunlar. Eldeki Kur'an'a itirazları vardır onların. Fatıma Kur'an'ı dedikleri kendilerince bir Kur'anları var onların. Hulasa aslında Cübbeli Ahmet Efendi'nin yani bize de öyle şeyimiz yok yani. Bir öyle her şeyin aferin diyecek durumumuz yok. Bizim meşrebimiz ortada yani. Biz delili, bürhanlı olan insanlarız. Ama onun o tarz öyle fazla lüzumsuz konuşmaları da bir perde oluyor yani. Yani Kur'an'a itiraz edeceğine, sahabeye itiraz edeceğine Cübbeli'ye itiraz ediyor. O da güzel bir şey. Yoksa onların şeyi yalnız Cübbeli değil, orada Cübbeli bir sebeptir.
Yani bunların asıl hedefleri direkt Kur'an aslında, değil mi?
Kur'an'adır ve sahabeyedir. Yani evvela sahabeye itiraz ediyorlar. İşte biraz evvel söylediğim o serserinin hepinizin bildiği bana da bir sürü yalan iftira etmişti ya. O herif, prof. Haşa Hazreti Muaviye'ye kafir diyor. Köpek herif. Dili sarkmış göbeğine kadar. Pislik. Hazreti Muaviye de dil uzatıyor. Bunlar Hazreti Muaviye radıyallahu anh sahabedendir. Sevmeyebilirsin. Yani Türkiye'de ben ilk defa bir Muaviye ismi duydum. Geçenlerde neredeydi bilmiyorum. Gazetede mi okudum, bir yerde mi okudum? Adı Muaviye. 80 milyonun içinde bir tek Muaviye duydum yani. Ama her evde bir Ali, bir Hasan, bir Hüseyin vardır Türkiye'de yani. Sıraya koyarlar yani Ali, Hasan, Hüseyin önceki isimlerdir. Bizim muhabbetimiz ortadadır yani. Ama sen muhabbetin öyle olmakla öbürüne tan edemezsin. Öbürüne haşa tekfir edemezsin. İcma ümmet vardır o meselede. Ona itiraz eden gider. Evet. Buyur. Maalesef bir çok sevdiğim bir adam da son zamanlarda kendisine ne lazımsa ömrünün de sonuna gelmiş. Mübarek bir insan, tarikat şeyhi. O da Hazreti Muaviye'ye dil uzatıyor. Ona bir yazacağım yani, üzerim diye yazmıyorum. Bir şeyimiz var, hukukumuz var. Sana ne be kardeşim ya, güzelim ya. Şeyde Zonguldak'ta gittim, o tarikatçılar, Kadirilerde bu bir hastalık.
Güya Ali Beyt'e olan muhabbetinden Hazreti Muaviye'ye şey yapıyorlar, böyle ağır şey yapıyorlar. Bir gün onların çavuşu vardı Ömer Efendi, Ömer neydi soy ismi? Ömer Efendi ile oturduk. Gittim oturduk. Dedim Ömer Efendi, bir adama, kötü bir adama kötü dememekten dolayı sevap var, günah var mıdır? Sevap var mıdır dedim. Yani günah var mıdır? Ya adam rezilin birisi. Bu adama rezil dememek günah mıdır yani? Yok dedi. Yani şimdi diyelim ki Hazreti Muaviye sana göre kötü bir insan. Buna kötü dememekten dolayı Allah seni hesaba çeker mi dedim. Çekmez. Peki ya iyi bir insana kötü diyorsan? Ya Hacı Efendi doğru söylüyorsun ya dedi. Ondan sonra yasak etti o müritlerine, bir daha Hazreti Muaviye hakkında kimse iyi kötü bir şey konuşmayacak dedi, durdular. Neyinize lazım sizin? Hulasa bu dediğiniz insanlar kasıtlı masıtlı bilmem ne, programlı planlı şeyler bunlar yani. Allah hayırlısıyla ıslah ede. Allah bizi öylesi çukurlara düşürmeyin. İstikametten ayırmayın. Evet Mustafa Bey herhalde.
Efendim, bir dersi izleyen kardeşimiz sizin hangi mezhepten olduğunuzu sual ediyor.
Ben Hanefiyim. Ben Hanefiyim. Mezhepte Hanefiyim. Meşrepte Nurcuyum. Mezhepte Hanefiyim. Evet. Bizim şeyimiz Kadiriyiz biz. Yani meşrep olarak Gavs-ı Geylani'nin müridanındanız. Risale-i Nur dairesi budur. Mesleğimizin esası Ehl-i Beyt muhabbetidir. İmam Rabbani Hazretleri diyor ki, bütün sermayem Ehl-i Beyt'i sevmektir diyor. Başka hiçbir şeyime güvenemiyorum diyor. Aynen böyle mektubatın sonunda, en son mektuplardan biri. Bütün sermayem Ehl-i Beyt-i Resulullah'a muhabbetim var diyor. Allah'a bununla gitmek istiyorum. Başka hiçbir şeyime güvenmiyorum. Biz de aynı şekildeyiz. Risale-i Nur talebeleri, Risale-i Nur hareketinin meşrebi Ehl-i Beyt muhabbetidir. Buna güveniyoruz biz. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana enelhamdülillahi.
Duan var mı? Cenab-ı Hak ve Feyyaz-ı Mutlak Hazretleri okunan dersi Kur'an'dan hasıl olan sevap hürmetine, ehli imanın bütün hastalarına acil şifalar, bütün dertlilerine acil devalar, bütün borçlarına borç eleminden kurtulmalar, cümlemize darinde saadet ve selametler nasip ve müyesser eyleye, ahir akıbetimizi hayrede, ayaklarımızı hakaik imaniye ve Kur'aniye üzerinde sabit kadem eyleye, ehli sünnet akidesinden ayırmaya, bizleri yanlışlara düşürmeye, itikat bozucu işlere tevessül etmekten ve orada bulunmaktan muhafaza eyleye. Şu küçük cemaatimizin ve bu cemaatimize uzaktan kalben bağlı olan bütün kardeşlerimizin dünyevi ve uhrevi ne kadar sıkıntılar varsa lütfuyla bertaraf eyleye.
Amin.
Dünyevi ve uhrevi saadetimize vesile olacak maddi ve manevi imkanlar ihsan eyleye.
Amin.
Bu zamanın fitne ve fesatlarından memleketimizi, evlad-ı iyalimizi, hısımımızı, akrabamızı ve bizleri muhafaza eyleye.
Amin.
Memleketimize kastetmek isteyenlerin Cenab-ı Hak ahiri akıbetlerini berbat ede.
Amin.
Onları rezil kepaze eyleye. Onların kuvvet merkezi nereyse Rabbim orayı dağıta.
Amin.
Şu anda ehli imanın, İslam aleminin baş düşmanı durumuna gelmiş. Avrupa daima öyledir. Bu sefer öbür tarafa, suyun öbür tarafına Amerika'ya da bu sıçradı. Hristiyanlık alemini Allah Azimüşşan ya insan ede ya müzmahil eyleye.
Amin.
İnsanlık noktasında yoklar. Herhangi bir şey noktasını aramıyoruz. İnsanlık noktasında yoklar. Allah onları ya insan ede veya paramparça ede.
Amin.
Alem-i İslam'a taslitlerinden onları men ede, alem-i İslam'ı muhafaza eyleye.
Amin.
Ahirete iman ile intikal etmeyi, cennetle cemalle müşerref olmayı cümlemize nasip ve müyesser eyleye.
Amin.
Lillahil Fatiha.